Arkadaşlar merhabalar. 10. sınıf çap yayınlarının yazılı hazırlık sorularını çözeceğiz. Birkaç soruda baskı hatası var. Onları atlayacağız ya da düzeltir konuşuruz. Şimdi doğrusal bir parkurumuz var. Bu önemli. Doğrusal bir parkurda t eşittir 0 anında yan yana olan K ve L şekilde görülüyor. 4 ve 6 metre bölü saniye hızlarla devam ediyorlar. Yollarına sabit 4 demiş, işaretlemişiz hemen. VT grafiğini, XT grafiğini ve 8 saniye sonra birbirleri arasındaki uzaklığı istiyor. Şimdi sabit hızlı dediği için hemen böyle bir çizgimizi alıyoruz. Diyoruz ki hatta şöyle şu büyütelim. Orantılı olması için şuraya 2, buraya 4, buraya da 6 diyorum arkadaşlar. Ama bize lazım olan 4 ve 6'yı işaretliyorum. Ondan sonra da bir de ne diyelim, 8 saniye ile ilgili aralık söylemiş. Şuraya da görmesi kolay olsun diye şuraya da 8 saniyeyi işaretliyorum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle dış çerçeveyi oluşturacağız. Buraya da 4'ü bu şekilde çiziyorum. 6'yı da bir kalemle burada gösteriyorum arkadaşlar ve buna söylüyoruz. Diyoruz ki kim? Evet, K 4'müş. Hemen şuraya K diyoruz. Buraya da L'yi belirtiyoruz arkadaşlar. Şimdi konum zaman grafiğini, XT grafiğini çiziniz demiş. 8 saniye için. Şimdi 8 saniyede bakın küçük, yani şuradaki dikdörtgende 32 metrelik, büyük dikdörtgende de 48 metrelik bir alan var. Dolayısıyla bu arkadaşlar başlangıçta sıfırdalarmış. O zaman şimdi yine 8'i işaretliyorum. Bir tanesi için 32 ve 48'i yine orantılamak için şöyle büyüteyim, görün. Şöyle şurayı 16 seçersek burası 32, burası da 48 olur. Yine çizgimizi bir çerçevemizi oluşturmak için, çerçeveyi oluşturmak için şöyle bir dış çerçeve çizeceğiz. Evet, şöyle bir çerçeveyi çiziyorum. Şimdi K için sıfırdan başlıyor 32'ye. Farklı renkte çizmişiz. K'yi mavi çizelim.
Evet, K'miz 0'dan 32'ye yürürken L'de evet, K ve L'yi bu şekilde çiziyoruz. Sonra bize soruyor, diyor ki 8 saniye sonraki aralarındaki mesafe nedir? Şurası arkadaşlar. Buradaki mesafede 48 eksi 32'den 16 metre diyoruz arkadaşlar. Hiçbir formül vesaire incik boncuk yok. Şimdi gelelim buna. Farklı yönlerde iki arkadaş. Şimdi burada bir seçim yapmamız lazım. Şöyle yan çevirirseniz bu tarafı artı bu tarafı eksi kabul edersek, bakın grafikte de iki tarafta var. Ne diyeceğiz? K için artı 2, L için eksi 6'yı seçersek yine orantılı olsun diye. Ki sınavda biz bunları kareli vermeye çalışacağız. Burası pardon eksi 2, eksi 4, şurası da eksi 6 olsun. Şurası da orantılı olması için artı 2 olsun. Yine kaç saniye için diyor? 8 saniye. Bu 8 saniyeye takmış bu sefer. Arkadaş kimse. 8 saniyede şöyle işaretledik. Yine dediğim gibi bir çerçeve çizebilmek için adına şöyle bir kesikli çizgi aldığımızda yine 2 için şu şekilde, eksi 6 için de bu şekilde bir çizgi çizerek sabit hızlı olduğunu gösteriyoruz. Hemen şöyle bir alışkanlığımız var yıllardır. Şuraya hemen artı 2'den dolayı ikisini çarparak dikdörtgenin alanını bulduk. Burası 16. 6 kere 8 48'den burası da eksi 48 metre yer değiştirmiş sıfırdan itibaren. Dolayısıyla bunun yine 8 için 8. saniyede yer değişikliğini bulurken ve konum zaman grafiğini çizerken burayı artı 16 alırsak burası eksi 16, eksi 32, burası da eksi 48 metreyi orantılı çizmeye çalıştık. Yine bir çerçevemizi oluşturmamız lazım. Buradan ve buradan çerçeveleri şu şekilde de bu çerçeveyi ayarladıktan sonra çizgilerimizi çiziyoruz. Bu arkadaş 0'dan 16'ya Diğer arkadaş da sıfırdan ters istikamette eksi 48'e koşmuş, bisiklete binmiş, yürümüş artık sorunun gidişatına göre. Sonra ne diyor? 8 saniyedeki aralarındaki mesafe şurası arkadaşlar. 16'dan 48'e 0 var arada, 64 metre arkadaşlar. Aralarında bir uzaklık vardır. Şimdi bu soruda çok bilinmeyen var. Onun için bu soruyu şu şekilde yapmışlar. Şu V1 ve V2 yok. Sabit V ile gidip aynı sabit V ile ne yapıyor? Geri döndüğünü düşünürsek diye sizin için kolaylaştıralım, yoksa batağa batarsınız. Yani V1 V2 olunca o bilinmeyenler artıyor. Gidip gelmesi 120 ise o zaman 60 saniyede gider, 60 saniyede gelir. Aynı hızlarla gidip gelirse hız zaman grafiğini çiziniz dediği zaman yine yönümüzü seçeceğiz. Bu taraf ve bu taraf. Bu tarafı artı, bu taraf eksi olursa yine VT grafiğini çizerken ne yapacağız? Şuraya eksi V, şuraya artı V dersek çizimi de bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Aynı harfle şeyle çizelim ve şuraya da 60 saniyeyi yazabiliriz. Ve şu aradaki dikdörtgenin, bu dikdörtgen artı 500'de okula gitti. Eksi 500'de evine geri döndüğünü anlatacak bize arkadaşlar. Bu şekilde. Yine konum zaman grafiğini çizersek de bu sefer şurası 60, burası 120 saniyeyi verecek ve gideceğimiz mesafemizde 500 metreyi bu şekilde işaret ettikten sonra hemen bir çerçeveyi çizeceğiz. Şu şekilde ve diyeceğiz ki sıfırdaydı, 60 saniyede buraya yürüdü ve aynen geri geldi. Yani 500 metreye gitti. Şu şekilde olacak. Şöyle bir konum zaman grafiği sayı doğrusu çizersek 60 saniyede 500 yaptı. Yani artı 500 sağa doğru. Sonra eksi 500 yaparak ne yaptı? Geri döndü arkadaşlar.
Evet, şimdi bir tane tablo görelim. Bir kitaptaki tablo da hatalı. Burada da <laughs> sayılarda bir hata var. Şimdi pozitif yönde, yani artı 8'den bahsediyor arkadaşlar. Artı 8 metre bölü saniye. Yani 1 saniyede 8 metre zıplayan tavşan gibi düşeceğiz. O zaman eksi 12'ye artı 8 eklediğimizde ne olacak? Eksi 4. Buna artı 8 eklediğimizde artı 4. Buna artı 8 eklediğimizde artı 12. Yine artı 8 eklediğimizde artı 20 metrelerde konumu olacak. 12'de böyleyse bir öncekinde artı 4, bir öncekinde eksi 4 olacak. 8 8 geri döndük. Burada ilerlersek de 20 ve 28 diyeceğiz. Burada bir hata var. İkişer saniyedeyken hata yapmışlar. 64 sanki buranın da. Onun için şurayı karalayalım. Sıfırdan başlarsak 2 saniyede bu arkadaş 16'ya, 32'ye, 48'e, burada da 64'e zıplayan bir araç diyebiliriz ya da giden bir araç. Buraya geldik 5. soruya. Böyle bir tablo vermiş. Yine böyle bir kitapta sorumuz var. O sorudan ilham almışlar. O soru çok güzel tasarlanmış ama verileri çok yanlış. Düzeltmemiz gereken uğraştırıcı bir soruydu. Şimdi ivmeli hareketler ne zaman diyor. Şimdi 0, 1, 3, 4, 5, 6. saniyede hızlarını göstermiş. Hızına bakıyoruz. Burada hız değişimi var. Bakın artı 1,5. Burada da artı 1,5 var. Burada da değişmiş. Burada da artı 1,5'luk hız değişimi var. Sonra hız değişimi 0. Burada hız değişimi 0,5. Burada da eksi 0,5'lik bir hız değişimi var. Dolayısıyla ne zaman ivmeli hareket yapmış? 0,1'de, 1,2'de ve 2,3 aralığında artı ivmeli bir hareket yaparken 4-5 ve 5-6 aralığında negatif ivmeli bir hareket yapmış. 3 ile 4'teki ivmemiz 0 arkadaşlar. 4,5 4,5. Sporcunun 0,3, 3,4, 4,6. Zaten aslında aşağıda cevabı da vermiş. İvme değerlerini hesaplayın. Zaten hesapladık. Ne oldu? 0,3 için artı 1,5 ya da 0,3 için dersek artı Ama metre bölü saniye cinsinden vereceğiz. Metre bölü saniye kare. Öbüründe buna 1 diyelim, buna 2 diyelim, 0'dı. Öbüründe de zaten eksi 0,5 metre bölü saniye kare diye zaten göstermiştik arkadaşlar. Buraya geldik. 6. sorumuz. 20'den 30'a ne yapıyor? Artı yönde sabit hızlı hareket sabit ivmeli hareket yapıyor. Ya da şöyle diyelim, düzgün hızlanan hareket yapıyor. Artı yönde düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. Eksi yönde düzgün yavaşlayan hareket yapıyor arkadaşlar. Yani sayıların küçülmesine bakıyoruz. Yukarıdaysa büyüyen sayılar var. Hızlanan hareket artı yönde. Yukarıdayız. 20'den 12 azalıyoruz. O zaman yavaşlayan hareket. Eksiye indiğimizde de aşağısı eksi bölgeyi gösteriyor. Sayılar küçülüyor. O zaman yavaşlayan hareket diyoruz. İvmelerini bulunuz demiş. İvme neydi? Şuradaki alfa ile alakalıydı. Dolayısıyla şurası 10. Buraya bakıyoruz. Şuradaki alfa ile alakalı. Ters tarafa baktığı için şöyle yapacağız. Eksi 8 çıkacak buradan arkadaşlar. Burada da şuradan 20 eksi eksi 40'tan buradan da ne çıkacak? Artı 20 çıkacak. Onları kullanarak bulursak AK için 10 bölü 5'ten artı 2 metre bölü saniye kare. AL için ne diyoruz? AL için 12 eksi 20 bölü 4 eksi 0, tam o anlamını kazanın diye eksi 8 bölü 4'ten eksi 2 metre bölü saniye kare. Eksiler nereden geldiğini görün. Yine AM aracı içinde yine bakın ilk önce zamanı yazıyorum. 5 eksi 0. 5. saniyede eksi 20. 0. saniyede eksi eksi 40 yazdığımız zaman buradan ne gelecek? Artı 20 bölü 5'ten artı 4 metre bölü saniye kare. Herkesin hata yapacağı yer burası olur. Buna dikkat edin. Şuradaki eksi eksi 40 da en doğru yöntem ilk önce zamanları ve zamanın karşısındaki değerleri düzgün yazmaktır arkadaşlar. Buna defalarca bahsettik. Yine de söyleyelim. Şimdi hareketlerin isimlerini söyleyin diyor. Bunun için ne yaptık? Sayılar azaldığına göre eksi yöne düzgün yavaşlayan hareketti. Bu da artı yöne düzgün yavaşlayan hareketti. Buna bakıyoruz. Bu da artı düzgün yavaşlayan hareket. Bu arkadaş da Eksi yönde düzgün hızlanan hareket arkadaşlar. Bunu nasıl öğreniyorduk? Şöyle bir şey çiziyorduk konum zaman için. Ben bunu daha çok kullanıyorum. Şu şekilde bir dikdörtgeni çemberimizi çizdik. Çemberimizi de ortadan böyle dörde böldüm. Ve dedim ki eğer XT grafiğinde buradaki birinci bölgedeki parabolü görürsem artı yönde düzgün hızlanan hareket, bunu görürsem ikinci parabolü görürsem eksi düzgün hızlanan hareket. Bakın buraya benziyor, 2'ye benziyor, 2'ye benzedi. Bunu görürsem artı düzgün yavaşlayan hareket. Bakın burada 3'e benziyor. Buraya da 3 diyelim. Bu da 4. Bu da neydi? Eksi düzgün yavaşlayan hareketi gösteriyor arkadaşlar. XT grafiğinde eğer XT grafiğinde böyle bir çizgi görürseniz ya da böyle bir çizgi görürseniz onların isimleri de artı yönlü sabit hızlı hareket, eksi sabit hızlı hareketi verecek. Bunlara da dikkat edin, kulağınıza küpe olsun. Yine doğrusal bir yolda t eşittir 0'da 0. Şunlar da önemli arkadaşlar. Dikkat edin, grafiğin nereden başlayacağını belirliyor. Koşucunun hız zaman grafiği bu şekilde. Hemen bakın şuradaki alfadan burası 24, burası 12 olan bir üçgen. Buradan hemen A ivmesini 24 bölü 12'den ne buluyoruz? A'yı artı 2 metre bölü saniye kare buluyoruz. Konum zaman grafiğini çiziniz diyor. Konum zaman grafiğini çiziniz diyorsa şöyle büyütelim hemen. Bir saniye, şurada çözümü neyse silelim artık buraları. Şöyle yapalım. İlk önce konum zaman grafiğini çiziniz diyor. O zaman dikdörtgenin ve üçgenlerin alanını buluyorduk. Burada üçgen var sadece. 32'den şurada 16 var. Burada şu parçayı böldüğümüz zaman burası 12. Burası 8'e 4'ten yine artı 16. Burası da 16. Şurası artı 64'e. Burası yine 16 arkadaşlar. Dolayısıyla bizim t eşittir 0'da x eşittir 0'ımıza T4 için X4 16 diyeceğiz. Şu aralığı bulduk. T8 için X8 için ne yapacağız? 48 eklediğimiz zaman 64. Bakın buraya artı 16 ve artı 48'leri buluyoruz biz aslında. T12 için de X12 80 daha ekleyeceğiz. 144, yani şurası artı 80'miş. Bu şekilde bulduk ve XT grafiğini çizerken bakın çizeceğimiz sayılar 16, 64, 144 arkadaşlar. Dolayısıyla şuraya 16 dersek burası 32, 48, 64 oldu. 80 64, 16 da 80, 96, 102 bu şekilde gidecek. Şuraya 16, buraya 64, buraya da 144 dersek buraya da 4, 8, 12 diyeceğiz. 4, 8, 12. Yine bir dış çerçeve lazım düzgün çizebilmek için. 12'den yukarıya doğru böyle çıktık. 144'ten de buraya böyle çıktık. Size tavsiye şöyle bir bakalım. Şey yapalım size. Evet. Şimdi burada parabol çizeceğiz. Hızlanan hareket. Bunu çizerseniz yanlış olur. Ama biz çizimde kolaylık olsun diye ben şimdi böyle çizdim. Çizimimizi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir parabol çizeceğiz. Şöyle bir parabol çizmeniz gerekiyor. Kolaylık olsun diye bakın şöyle bir parabol çizdik. Ve ben şuradaki çizgiyi silebiliyorum. Sizin de yapacağınız olay bu arkadaşlar. Ups, hepsini siliyor. Kolaylık olsun diye o çizgiyi silik bir şekilde çizebilirsiniz. AT grafiğini istemiş. AT için de ivmemizi biraz önce bulmuştuk ama şimdi bir daha bulalım. Ne diyeceğiz? 24 bölü 12'den artı 2. Hemen burada şuraya artı 2 yazarsanız çizgiyi çizerken de şöyle çizebilirsiniz arkadaşlar. Bu da yeterli. Gelelim 9. soruya. AT grafiği ya da VT işte ya da XT grafiği Ne olmayacak ama VT ile AT'de dikdörtgen gördüğünüzde yapıştırın arkadaşlar. Hemen şuraya, ama benim yaptığım gibi artı 6 yazıyorum. Buraya 0 yazıyorum. Burası da 2 kere 6 artı 12 demek. Şimdi bu nasıl bir işe yarayacak? Başlangıçtaki hızım 10'muş. Bakın VT grafiğini çiziyorum. T eşittir 0'da V0 neymiş? 10. T eşittir 2'de V2 ne olacak? 16 olacak. Biz şu aradaki farkı bulduk. T4'teki V4 ne olacak? Yine 16 olacak. Çünkü şuraya artı 0 gelecek. T6'daki V6'ya ne yazacağız? 28. Buraya ne yazacağız? Çünkü artı 12'den dolayı. Yani bizim sayılarımız bu olacak. Dolayısıyla şimdi sayıları ona göre ayarlayalım. Şöyle biraz daha büyütelim. Diyelim ki şurası 10 olsun. Şurası 16 olsun. Şöyle 20 olursa 28'de şurası gibi bir şey olur. Yani göz kararı. Ve zamanlarımızda ne yapıyoruz? 2, 4, 6 mı? 2, 4 ve 6 olarak işaretledik. Ne oluyor bizim hızımız? 10 ile başlıyor. O zaman şöyle bir çerçeveleri de ayarlamamız lazım. Şu şekilde göz kararı ve çizgileri çizerken 10'dan 16'ya hızlandık. Sonra sabit hızı devam ettik. Sonra yine hızlandık arkadaşlar. Şunları da böyle ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Yer değiştirme istiyor. 6. saniyedeki demiş arkadaşlar. O zaman 6. saniyedeki yer değiştirme şu 5 ile 6'nın yine büyütelim. Bakın. Şurayı 5 kabul edersek şurası olacak. Şurayı istiyor. 6. saniyedeki demiş. Şuraya da getirdiğimiz zaman 16 ile 28 arasında 12 vardı. Burası da ne olacak? 22 olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şurada bir dikdörtgenimiz var. Onu yeşile çizelim. Şu dikdörtgenimiz 5 ile 6'nın arasında 1 olduğu için 22 artı şu parça, şurası 6 idi. Orası da 3 gelecek. Pardon.
Oraya da 3 gelecek. 25 metre diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde hesaplanıyor. Formül falan kullanmanıza gerek yok. Orası da düzgün. Evet, serbest düşmeye gelmiş. 2.7 ve 200 gram. Şimdi arkadaşlar serbest düşmede bunların bir esprisi yoktu. Sadece var oldukları için oraya bir şey yazmışlar. Gramlarla işimiz yok. Çünkü yer çekimi kütleye ilgilendirmeyecek. 2 saniye sonraki ivmeleri, 3 saniye sonraki hızları demiş. İkisinin de ivmesi aşağıya doğru arkadaşlar. G aşağıya doğru ve normalde vektör olduğu için eksi 10. Yani 10 da yazabilirsiniz. Aslında doğrusu eksi 10 metre bölü saniye kare. 3 saniye sonraki hızları, ikisinin de 3 saniye sonra hızı eksi 30 metre bölü saniye. 0-4 arasındaki yer değiştirmeleri dediğiniz zaman da H eşittir 5 T kareden 80 metre. Yine bu da eksi 80 aslında. Eksi 80 metre ya da eksileri görmezseniz de olur. Ama yer çekimini eksi 10 yazarsanız bunların hepsine eksiği döşemeniz lazım. Çünkü genelde serbest düşmelerde şu atıldığı noktayı sıfır kabul eder arkadaşlar. Aksini söylemediyse. Yani aşağıya sıfır alırsa bunların hepsi tam tersine dönecek. Evet. Birinci tip diyelim. Hazırlanan sorular bu şekilde. İkinci soruları da diğer videoda seyredersiniz arkadaşlar. Yorum yapmaya, beğenmeye ve paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar.